Değerlendirmiştir?
Hayır, müşrikler, hiçbir müşrik bir cansız bir varlığa haddi zatında tapmamıştır. O cansız varlıklar, putlar, onlar kutsal bilinen güçlerin ve insanların sembolleriydi.
Eyvallah.
Onları sembolize ediyorlardı.
Sembollerdir tabi. Tabi.
Yani geçmişte ermiş kişiler vardı.
Tabi.
Nuh Peygamber'in torunları.
Eyvallah.
Nuh Peygamber'in torunları, bunlar hepsi evliyaydı, ermiş kişilerdi.
Eyvallah.
Ve bunlar öldükten sonra bunların mezarı da yeri de bilinmiyor. Ha bunların şeysini ihya etmek için bunlara put yapmışlardır. Ve o putlara tapmışlardır. O putlar o evliyaların sembolleridir yani.
Yani Mekke'de üç,
Anlamsız bir şey değil yani o.
üç yüz altmışın üzerinde o putlar
Hep hepsinin bir kutsali temsil ediyor.
bir kutsallık te- temsilciliği var.
Bir kutsali temsil ediyor. Mesela Lat. Araytumul Late vel Uzza ve menate thalisetel uhra. Lat kimdi? Lat çok ermiş bir insandı. Hacilere yüksek hizmetler veren bir insandı. Ve niye Lat denilmiş? Lat karıştıran demek. Tereyağı. Efendim çok güzel hurma, yani en hurmanın en nefis en şey kısmını ayırıp hacılar için yemek yapmak için tereyağıyla karıştırıyor. En kıymetli yiyecek maddelerini karıştırıp hacılara ondan sonra yemek hazırlıyordu. Onun için ona Lat denilmiştir. Cahiliye döneminde. O Lat öldükten sonra ya bu Lat'ın hatıratını ihya etmek için ne yapmalıyız?
Eyvallah.
İşte ona bir put yapmalıyız. Ondan sonra işte o puta bakarak ona saygı şeysinde bulunalım.
Temsiline saygı göster.
Ha, saygı gösterelim.
Ama netice itibariyle o da bir insandır. Yani netice itibariyle.
İnsan ama yani tabii ki yani bütün o putlar kupkuru, o yalnız o put taş diye ona, onlara tapılmamıştır. Bir kutsali temsil ettikleri için.
Tabii, tabii boş anlamı yok buyurunuz.
Ha, ne diyor o Nuh Peygamber'de Nuh suresinde? Kâle Nuhun innahum asavni vettebe'u men lem yezid maluhu ve veleduhu illa hasara ve kâlu la tezarunna vedden ve la suva'an ve la yagûsa ve ya'uka ve nesra. Bunlar neydi? Hepsi birer evliya, veliydi. Ve onları ha onları temsilen bu putlar yapılmıştı yani.
Veya seçkin insanlardı. Tabii. Eyvallah.
Ha. Yani dolayısıyla yani o efendim puta tapıyordu, ne kadar cahil insanlardı şu bu falan. Yok, o kupkuru puta anlamsız o şeye tapıyordu.